Merhaba sevgili dördüncü sınıflar, Anlatan Anne kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizinle eşitlikler konusunu öğreneceğiz ama konumuza geçmeden önce beğen butonuna tıklar ve hala abone değilseniz kanala abone olursanız beni çok mutlu edersiniz. Bugün sizinle eşitlikte bilinmeyeni bulma, eşit olmayan sayıları eşitleme konularını öğreneceğiz. Hemen başlayalım dersimize. Önce eşitliklere bakalım. Dengede duran bir terazinin iki kefesindeki kütle miktarlarının eşit olması gibi matematiksel ifadelerin arasında eşittir işareti varsa her iki taraftaki işlemlerin sonucu birbirine eşittir. Yani eşitlik dediğimiz şey aslında eşittir işaretinin her iki tarafında birer kefe gibi düşünün. Bir tarafındaki işlemin sonucuyla diğer tarafındaki işlemin sonucu eşit ise arasına eşittir koyuyoruz ve biz bu ifadelere eşitlikler diyoruz. Aralarında eşitlik durumu olan iki matematiksel ifadeden birinde verilmeyen değeri bulmak için eşitliğin diğer tarafındaki işlemin sonucundan yararlanırız. Hani demiştik ya, eşitlik iki ayrı kefe gibi düşünelim. Her iki tarafında sonucu birbiriyle aynıdır eğer eşittir işareti varsa. O zaman eğer bir tarafta verilmeyen bir sayı varsa her sayısı verilen tarafın işlem sonucunu bulup bu tarafta da sonucun aynı olacağını düşünerek verilmeyen sayıyı bulabiliriz. Hemen buradaki örnekten bakalım mesela. yirmi beş eksi on bir var bir tarafta. yirmi beşten on biri çıkartırsam beşten bir çıktı, dört kaldı. ikiden bir çıktı, bir kaldı. Yani sonucum on dört. O zaman eşitliğin bu tarafında da benim sonucum on dört olmalı. Yani aslında ben verilmeyen sayıyı bulmak için şunu düşüneceğim. Ben sekiz ile kaçı toplarsam on dört bulurum. sekizin üzerine sayarak on dörde gidebilirim ya da toplama işleminde verilmeyeni bulmak için ne yapıyorduk? Toplamdan verilen toplananı çıkartıyorduk. on dörtten sekiz çıkarsa altı kalır. Demek ki benim buradaki verilmeyen sayım altıymış diyorum. Ve örneklerimiz var. Az önceki öğrendiğimiz bilgiyi şimdi örneklerimizde kullanalım. doksan altı bölü sekiz eşittir üçgen çarpı iki eşitliği verilmiş bize. Eşittir işaretim burada. Yani buradaki işlem ile buradaki işlemin sonucu birbiriyle aynı olmalı. Sayıların tamamının verildiği tarafa bakıyorum. doksan altı bölü sekiz işlemi var. dokuzda sekiz bir defa, bir kere sekiz sekiz, çıkardım bir kaldı. altıyı aşağı indirdim. on altıda sekiz iki kere, iki kere sekiz on altı, çıkardım sıfır kaldı. on ikiymiş benim işlemimin sonucu. Demek ki burada gördüğüm işlem sonucum da on iki olmalı. Yani kaçla ikiyi çarparsam on iki eder. altı kere iki on iki eder. O zaman üçgen yerine gelmesi gereken sayım altıdır diyoruz.
Hemen buradaki eşitliğimize bakalım. Eşittir işaretini buluyorum önce burada. Eşittirin sağ tarafı ile sol tarafındaki işlemlerin sonuçları birbiriyle aynı olmalı. Tüm sayıların verildiği tarafa bakıyorum. yüz kırk sekiz artı elli iki. Hemen sonucu bulalım. sekiz, iki daha on. onun sıfırı elde var bir. beş, dört daha dokuz, bir de elde on. onun sıfırı elde var bir. bir, bir daha iki, bir de elde üç. üç yüz olmalıymış cevabım. O zaman burada da sonuçta ben üç yüz bulmalıyım. Yani altı yüzü kaça bölersem üç yüz bulurum. Hemen zihinden hesaplayabiliriz. Çok basit bir işlem oldu. altı yüzü ikiye bölersem üç yüz bulurum. Demek ki verilmeyen sayım ikiymiş diyorum buradaki eşitlikte. Geldik eşit olmayan sayıları eşitlemeye. Eşitlik durumu eşittir ile eşit olmama durumu eşit değildir sembolü ile gösterilir. Bu sembolü eşit değildir olarak okuyoruz. Bakın üzerinde bir çizgi var. Aralarında eşitlik durumu olmayan iki matematiksel ifadenin eşit olması için denge durumu sağlanmalıdır ya da işlemlerin sonuçları eşitlenmelidir. Yani her iki tarafı bir şekilde eşitlemem gerekiyor eşitlik sağlayabilmem için. Hemen bir örneğimiz var, bakalım. seksen iki çarpı iki eşit değildir seksen beş artı seksen beş demiş buradaki eşitsizliğim. Eşitlik demiyorum, eşitsizlik diyorum çünkü üzerinde bir çizgim var. Peki ben bunu nasıl eşitliğe dönüştürebilirim? Hemen buradaki işlemlerin sonuçlarını bulalım. seksen ikiyi iki ile çarparsam yüz altmış dört bulurum. seksen beşi seksen beş ile toplarsam yüz yetmiş bulurum. Bakın burada bir eşitsizlik var. Şimdi birbirine eşitlemek için ya bu tarafı yüz yetmiş yapacağım ya bu tarafı yüz altmış dört yapacağım. Bu tarafı yüz altmış dört yapmayı seçersem eğer yüz yetmişten altı çıkartırsam yüz altmış dörde eşit olur eşitsizliğin sağ tarafı. O zaman yüz yetmiş eksi altı diyorum ve yüz altmış dört eşittir yüz altmış dört olarak eşitliğe dönüştürebiliyorum. Yani yüz yetmişten altı çıkararak eşitliği sağlayabiliriz. Ya da eşitsizliğin burasına eksi altı dediğimde artık bu bir eşitlik haline gelecektir. Bu şekilde bir düzeltme yapabilirim bu eşitsizlikte. Peki gelelim alıştırmalarımıza bakalım bu konuyla ilgili karşımıza nasıl sorular çıkabilir, bunları nasıl çözebiliriz? Her sorumuzda videoyu duraklatıp önce siz çözüp sonra benim çözümümle cevaplarınızı karşılaştırabilirsiniz isterseniz. Birinci soruyla başlıyoruz. Aşağıdaki terazilerin kefelerindeki işlemlere göre denge durumunda olan teraziyi işaretleyiniz. Yani eşit mi, eşitsizlik mi var burada ona bakacağım. seksen iki eksi kırk. Hemen işlemimi yapıyorum. iki eksi sıfır, iki, sekiz eksi dört, dört, kırk iki bu tarafı.
yedi çarpı altı kırk iki. kırk iki eşittir kırk iki. Yani buradaki terazim dengede, aslında bir eşitlik var. Bunu işaretliyorum. Bakalım bu tarafta eşitlik var mı? kırk beş artı yirmi sekiz. beş, sekiz daha on üç. on üçün üçü elde var bir. dört, iki daha altı, bir de elde yedi. yetmiş üç eşitliğimin bu tarafı. doksan eksi yetmiş üç. sıfırdan üç çıkmaz. sekiz, ondan üç çıktı. yedi kaldı. sekizden yedi çıktı. bir kaldı. on yedi. Buradaki cevabım yetmiş üç eşit midir on yediye? Değildir. O zaman burası bir eşitlik değil. Demek ki dengede olan terazim sol taraftaki terazimmiş. Ve geldik ikinci sorumuza. Aşağıdaki eşitliklerde verilmeyen sayıları bulalım. Hemen eşitliğin eşittirini buluyorum bakın burada. Yani eşittirin sağ tarafıyla sol tarafı aynı sonuca ulaşmalı. Tüm sayıların verildiği taraftan başlıyorum. yüz altmış sekiz bölü yedi. yüz altmış sekiz bölü yediyi şöyle yazarak yapalım şurada kenarda. birde yedi yok, on altıda yedi iki defa, iki kere yedi on dört çıkardım. iki kaldı, sekizi aşağı indirdim, yirmi sekiz. yirmi sekizde yedi dört kere var, dört kere yedi yirmi sekiz çıkardım, sıfır, yirmi dörtmüş burada bulmam gereken sonuç. O zaman buranın sonucu da yirmi dört olmalı. Yani ben kaçla üçü çarparsam yirmi dört bulurum, bunu düşüneceğim. Kaç kere üç yirmi dörttür? sekiz kere üç yirmi dörttür. Demek ki yıldızın yerine gelmesi gereken sayım sekizmiş. Geldim diğer eşitliğime. Eşittir işaretimin her iki tarafındaki sonuçlarım da aynı olmalı. Sayılarımın verildiği tarafa bakıyorum. yirmi dört bölü üç, sekiz. O zaman burayı da sekiz olmalı, olarak bulmalıyım sonucu. yirmi sekiz eksi kaç? sekiz eder. yirmi sekizden yirmi çıkartırsam sekiz eder. Demek ki buradaki yazmam gereken, buraya yazmam gereken sayım yirmiymiş. Geldik buradaki eşitliğimize. Hemen iki tarafına bakıyorum. Eşittirin iki tarafındaki sonuçlar da aynı olmalı. Önce verilen sayıların olduğu tarafa bakıyorum. doksan yediden elli dört çıkartacağım. yediden dört çıktı, üç kaldı. dokuzdan beş çıktı, dört kaldı. kırk üç benim sonucum. O zaman burada da kırk üç bulmalıyım. yüz yetmiş ikiden kaçı çıkartırsam kırk üç bulurum. Bunu bulacağım. Çıkarma işleminde verilmeyen çıkan sayıyı bulmak için eksilenden farkı çıkartırdık. Yani yüz yetmiş ikiden kırk üçü çıkartırsam Karenin yerine gel- gelmesi gereken sayıyı bulurum. ikiden üç çıkmaz. Buradan bir onluk aldım. altı, on iki. on ikiden üç çıktı. dokuz kaldı. altıdan dört çıktı. iki kaldı. bir, yüz yirmi dokuz. Kare yerine gelmesi gereken sayımmış demek ki. Sırasıyla sekiz, yirmi ve yüz yirmi dokuz bulmalıydık. Ve geldik üçüncü sorumuza. Hangi sayıyı beş ile çarparsak üç onluğun beş birlik fazlasına eşit olur? Sorumuz bu. Hangi sayıyı beş ile çarparsak üç onluğun yani otuzun beş birlik fazlasına yani beş fazlasına eşit olur. Eşitliğimizi yazdık. Şimdi verilmeyeni bulacağım. Önce verilen tarafa bakıyorum. otuz beş daha otuz beş. O zaman buradaki sonucum da otuz beş olmalı. Kaç kere beş otuz beş eder? yedi kere beş otuz beş eder. Demek ki yediyi beş ile çarparsak üç onluğun beş birlik fazlasına eşit olur diyoruz. Ve geldik dördüncü sorumuza. Aşağıda verilen matematiksel ifadelerin arasına eşittir veya eşit değildir sembollerinden uygun olanı yazalım. Evet, hemen sonuçlarıma bakıyorum. Birbiriyle eşitse eşittir, değilse eşit değildir işaretini koyacağım. on iki, dokuz daha yirmi bir eder. yedi, üç daha on eder. Demek ki eşit değildir diyeceğim buraya. otuz ikiden beş çıkartırsam yirmi yedi kalır. on dört, on dört daha yirmi sekiz eder. O zaman eşit değildir diyeceğim buraya da. beş kere beş yirmi beş. on bir, on üç daha yirmi dört. Yine eşit değildir diyorum. Geldik buraya. beş çarpı üç on beş. otuz bölü iki on beş eşittir yazacağım. yetmiş ikiyi dörde böleceğim. yedide dört, bir kere, bir kere dört, dört. yediden dört çıktı, üç kaldı. otuz ikide dört, sekiz defa. dört kere sekiz, otuz iki. on sekiz sonucum. üç kere dört, on iki. on sekiz eşit değildir on ikiye. Demek ki bu bir eşitsizlikmiş. iki, dört daha altı eder. on sekizi üçe bölersem altı bulurum. Bir eşitlik var burada da. Bu şekilde işlemlerimi tamamlayabilirim. Ve geliyoruz Beşinci sorumuza. Aşağıdaki ifadelerin eşitlikle sonuçlanması için işaretlenen sayılarda hangi değişiklikler yapılması gerektiğini yazalım. Evet, hemen bakalım. Eşittir burada. Eşittirin her iki tarafının sonucu da aynı olmalı bir eşitlik olması için. yirmi bölü iki on. Demek ki burada bulacağım sonuç da on olmalı. beş çarpı dört yirmi eder, on etmez. Peki beş çarpı kaç on eder? iki. O zaman dördü ikiye dönüştürmek için iki eksiltiriz diyebiliriz. Yani işaretli sayıyı iki eksiltirsem ya da iki azalt da diyebilirim. iki azaltırsam, yani burayı iki yaparsam beş kere iki on olur ve eşitliği sağlarım. Bu tarafa bakalım. elli dört eksi on dört var eşitliğin bu tarafında. elli dörtten on dört çıkartacağım. dörtten dört çıktı sıfır, beşten bir çıktı dört kaldı kırk. Burada bulacağım sonuç kırk olmalı. Kaçı ikiye bölersem kırk olur? yüzü ikiye bölersem kırk olmaz, elli olur. O zaman sayımı bulacağım. kırkı iki ile çarparsam gelmesi gereken sayıyı bulurum. seksen. Yani yüz yerine seksen yazmalıyım buraya. O zaman yüzden yirmi çıkartırsam seksen bulurum. Yani yirmi azalt diyebilirim. yüz sayısını yirmi azaltırsam ya da yirmi çıkartırsam seksen bulurum ve seksen bölü iki yine kırka eşit olur. Geldik altıncı sorumuza. beş çarpı A eşittir on altı artı dört. otuz bölü iki eşittir B eksi bir eşitliklerine göre A artı B kaçtır? Önce A ve B'yi bulacağım farklı farklı eşitliklerde. beş çarpı A on altı artı dörde eşitmiş. Tüm sayıların verildiği taraf burası. on altı dört daha yirmi. Yani beş çarpı A yirmiye eşitmiş. beş kere kaç yirmi eder? beş kere dört yirmi eder. Demek ki A eşitmiş dörde. Gelelim B'ye. Şimdi B'yi bulalım. Tüm sayıların verildiği taraf burası bu sefer. otuz bölü iki. otuzu ikiye bölersem on beş bulurum. Demek ki on beş eşittir B eksi bir. Yani kaçtan bir çıkartırsam on beş bulurum. on beşe bir eklersem B'yi bulabilirim. Yani on altı eksi bir on beş eder. B on altıdır. B eşittir on altı. Bana ne sormuştu sorum? A artı B kaçtır demişti. A dört, B on altı. dört artı on altıyı bulacağım. dört, altı daha on. Onun sıfırı elde var bir. bir, bir de elde iki. yirmi benim işlemimin sonucuymuş.
Ve işte bugünlük konumuz bu kadardı. Konuyla ilgili bol bol tekrar yapmayı sakın ihmal etmeyin. Videoyu hala beğenmediyseniz beğen butonuna tıklayabilirsiniz ve bir sonraki videoları kaçırmamak için kanala abone olabilirsiniz. Sonraki videoya kadar kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.